Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni etkinlik B Duck Dünya Turu'nu tanıtacağım. Öncelikle etkinliğimize bir gelelim. Şimdi etkinliğimizde toplamda beş tane e, fotoğraf, kartpostal görüyorsunuz. Bu kartpostallarda ilerleme kaydedebilmek için yakıt lazım. Yakıt nasıl kazanılır? Yakıt arkadaşlarına takım kurarak bir klasik maç tamamla diyor. Günde sekiz adet alma hakkınız var. Ve burada ilerleme yapacaksınız. Yakıt doldur kısmından tıklıyorsunuz ve sizin için ilerliyor bu oyun. Ancak ilerledikçe siz ödüller kazanıyorsunuz. Ee, iki yüz B P ya da bazen yakıt kazanıyorsunuz. Ee, bu etkinliği eski oyuncular bilir. The Walking Dead etkinliğine de gelmişti. Daryl'ın motorunu alabilmek için. Orada da yakıt ve hamle yapıyordunuz. Şimdi burada da aynı şekilde. Ama günde sekiz yakıt almanız gerekiyor. Yani sekizden az almanız sizin için iyi olmaz. Çünkü e, seti alamazsınız. Şimdi bugün bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Son iki tane kalıyor. Onu da yarın alırsınız. iki. Burada zaten daha devamları geliyor. Görebilirsiniz buradan şekilleri. Peki nasıl alacağız? altmış kere yakıt doldurarak. Şimdi on iki, yirmi dört, otuz altı, kırk sekiz, altmış. Bur- burada yandaki barı doldurmamız gerekiyor. Ancak nasıl dolduracağız? Buradan yakıt kazanacağız. Kazandığımız yakıtları buradan harcayacağız buraya basarak. Burada ilerledikçe buradaki bar da dolacak. E, set kalıcı, mutlu çocuk seti. Bir de kurallarımıza gelelim. Etkinlik sayfasında günlük ilk girişten bir dak yakıt bidonu kazan. Arkadaşlarına takım kurarak klasik maç tamamla ve her gün sekiz taneye kadar bir dak yakıt bidonu kazan. üç. Bir dak'ı bir defa ilerletmek için bir yakıt bidonu kullan. Her haritada özel etkinlikler bulunur. dört. Bir harita turunu tamamladıktan sonra bir kartpostal, özel bir ödül ve kalıcı mutlu çocuk setinin kilidi açılır. beş. Etkinlik ödülleri envanterine gönderilir. Ödülleri envanterde görmek için kısa sürede beklemen gerekebilir. Bir de burada harita ödülleri var. Şimdi biz ilk haritayı bitirdik. Buradan ödülünüzü alıyorsunuz. İkinci haritaya geçtik, Miramar. Buradan da ödülünüzü alıyorsunuz. Sonra Sanhok derken buradaki ödüllerinizi topluyorsunuz. Ee, ancak e, şu an hiçbir fikrim yok. Bir haritayı tamamladıktan sonra mı kalıcı seti alıyorsunuz? Yoksa hepsini tamamladıktan sonra mı bilmiyorum. Ama büyük ihtimalle şu yandaki altmış barını doldurduktan sonra kalıcı seti verebilir. Bu bir tanıtım kanalıdır. Bu bir tanıtım videosudur. Ee, bugün e, iki saat önce falan e, sessiz anlatım yapmıştım. Kusura bakmayın e, hasta olduğum için. E, tekrardan e, bilmeyenler özel sesli bir anlatım yapmak istedim. Bu bir tanıtım kanalıdır. Bu bir tanıtım videosudur. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda ise saygılı olmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler. Sağlıcakla kalın.